Merhabalar, ben Coşkun Bilen. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu diyabet yani şeker hastalarının Ramazan'da oruç tutup tutmayacağıyla ilgili bir takım bilgiler vermek. Şeker hastaları özellikle tip 1 olan arkadaşlarımızın beslenmelerinden sonra kesinlikle insülin almaları gerekiyor. Artı kan şekerini dengede tutabilmesi için de ara ara bir şeyler yemesi gerekiyor. Eğer ki bu gıda takviyelerini zamanında ve ara öğünlerini zamanında almazlar ise hipoglisemi dediğimiz şekerin ani düşmesinden kaynaklı bir takım sorunlar yaşayabilirler. Şekerin 60'ın altına inmesi, kişide koma halinin başlaması, 20'nin altına düşmesi ise insanın hayatını kaybetmesiyle sonuçlanabilir. Tip 1 diyabetlilerin kesinlikle oruç tutmaları sağlıkları açısından uygun değil. Tip 2 diyabetler için ise oruç tutmak kan şekeri dengesinde ciddi düzeyde etki yapabiliyor. Yani kan şekeri ayarının bozulması oruç tutmaya kalkan şeker hastaları için de önemli bir sorun olabilir. Nasıl sorunlar olabilir? Şu şekilde bir sorunlar olabilir. Şekeri dengelemek için insülin ya da tablet kullanan tip 2 diyabetlilerin de ilaçlarını ve insülinlerini zamanında yapması gerekiyor. Ve zamanında da yemeklerini yemesi gerekiyor. Biz tip 2 diyabette biliyorsunuz ara öğünlerin çok sık alınmasına karşıyız. Ama özellikle yaz aylarında insanların oruç tutarak kendilerini susuz bırakması, özellikle diyabet hastalarındaki ince damar hastalığından kaynaklı olarak zaten böbreklerindeki sorunun daha da ileriye taşınmasına neden olabilir. Böbrekleriniz zaten süzmekte zorluk çekiyor. Yeterince kanı zaten alamıyor böbrekleriniz. O yüzden diyabet hastalarının ben kendi kanaatimdir. Bununla ilgili daha da farklı videolar da izleyebilirsiniz. Farklı araştırmalar fazla, farklı makalelerde çok fazla var internette. Her türlü bilgiye ulaşabileceğinizi düşünüyorum. Tip 2 diyabet ve tip 1 diyabetler için oruç tutmanın çok aslında sağlıklı olacağını düşünmüyorum. Bu benim kendi düşüncemdir. Ben bunun işte size küçük de olsa nedenlerini anlatmaya çalıştım. Yani insülin ve tablet kullanan insanların tip 1 diyabetlilerin özellikle hipoglisemiye karşı aç kalmaması gerekiyor. Tip 2 diyabetlilerin de kendilerini çok uzun süre aç bırakarak, susuz bırakarak daha sonra yağlı ve şekerli besinleri yüklenerek onlardan aşırı fazla alması, pankreasın aşırı kamçılanması, o da ileride sizin yaşadığınız diyabeti biraz daha ileriye taşır. Bu konuda lütfen dikkatli olun, daha duyarlı olun. Bununla ilgili gerekli Bilgileri alabilmek için gerekli araştırmaları mutlaka yapın. Videomuzu seyrettiyseniz lütfen beğenin. Kanalımıza abone olursanız da bu tür videoların devamı için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Herkesin Ramazan-ı şerefi hayırlı olsun. Ülkemize sağlık, mutluluk ve bereket getirmesi dileğiyle. Esen kalın efendim. Hoşça kalın.